Sevgili aslan burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bolluk, bereket içinde bir Ekim ayı diliyorum. Videoyu da izlemeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili aslanlar. Şimdi hayatım Ekim, Ekim iki bin yirmi beş Aslan Burcu için gökyüzü hareketleri oldukça dikkat çekici görünüyor. Yoğun gezegenlerin etkilerine bir bakalım. Şimdi Güneş Terazi burcunda biliyorsun. Ayın ilk yarısında ilişkiler, sosyal çevre ve ortaklık konularında da hareketli geçeceğe benziyor. Dengeyi sağlama arzusu e, yoğun derecede ön plana çıkıyor hayatım. Venüs Ay burcunda olacağı için özellikle romantizm, tutku ve keyif konularında şanslı bir döneme giriyorsun. Yani İlişkilerde daha neşeli, özgürlükçü bir hava oluşuyor sende. Daha kendine bir güveniyorsun. Zaten güven demek aslan demek, o ayrı bir mesele. <laughs> Şimdi Mars sende ilerleyeceği için hayatım kişisel enerjin çok yükseliyor. Yani kendini daha güçlü, iddialı ve dikkat çekici hissedeceksin bu ay. Ancak şuna dikkat etmen lazım. Öfke patlamalarına da E, meyil vermemen gerekiyor. Bu biraz sende şey de yaratabilir. Hani agresiflik de yaratabilir. Burada kesinlikle kontrolü elle alman lazım. Stresin seni yönetmesine asla izin verme sevgili aslancığım. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'nda olduğundan dolayı da sosyal çevren, arkadaşlıklar ve projelerden fayda görme şansın çok yoğun. E, bu anlamda da destek alabilir, yeni bağlantılar da kurabilirsin. Şimdi Satürn Koç burcunda senin e, özellikle eğitim, yolculuk, bak uzak bağlantılar ya da inanç konularında sorumluluk almaya yöneltiyor. Sana diyor ki bu konularda içinde hangi e, cevheri yaratıyorsan sevgili aslancığım, onu kesinlikle ön plana çıkarman gerekiyor diye uyarıyor seni. Uranüs de Boğa burcunda biliyorsun. İş ve kariyer alanında beklenmedik gelişmeler yaratmaya devam ediyor senin burcunda. İşte plan dışı fırsatlar ya da yön değişiklikleri bu anlamda gündeme gelebilir. Burada da çok e, fikirlere açık olman gerekiyor. Plüton Kova burcunda ilişkiler ve ortaklık alanında köklü dönüşümler yaşatıyor. Hani öyle bir dönüşüm ki geriye dönüş yok yani. Hani eski alışkanlıklar hizmet etmiyorsa bir bitiş ve sonrasında da geriye dönüş yok, yeni sayfalar açılıyor. Yani eski düzeni bırakıp yeni bir bakış açısı kazanabileceğin bir süreç. Şimdi aşk e, konusu inanılmaz derecede aslanlar tutkulu, enerjik ve özgürlük isteyen bir döneme giriyor. Yani sistem aslanları bu anlamda Destekliyor ve zorluyor aslında. Şimdi birçok aslanlarda da yeni aşklar gündeme gelebilir. Yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Yeni evlilikler, evlilik teklifi gündeme gelebilir. Kariyer hayatımıza bakacak olursak hayatım. Şimdi kariyerde şöyle bir durum söz konusu aslanlarda. Hiç beklemediğimiz sürprizlerle karşılaşabiliriz. Yani e, bir şey var içimizde, bir cevher var ama bir türlü biz onu ortaya çıkaramıyoruz. Burada birdenbire nedense benim bir şiir yazasım gelebilir. Aa, ben ne güzel şiir yazıyormuşum. Ya da bir kitap yazmaya karar verebilirim. Aa, benim ne kadar aslında içimde güzel bir yetenek varmış. Şarkı söyleyebilir gibi, anlatabiliyor muyum? Yani liderlikle ilgili fırsatlar yakalanabilir aslanlarda. Bunu çok güzel değerlendirmesi lazım. Şimdi maddi konulara bakacak olursak hayatım, Uranüs biliyorsun ki gümbür gümbür geldi. Bunun etkisiyle e, çok ani para kazanma yollarında değişiklikler görünebilir. Yani ben yıllardır bir yerden para kazanıyordum e, ama o alanım birdenbire kapandı. Aslancığım üzülme. Ani kapanan e, bir şey olduğunda Uranüs'te varsa gökyüzünde korkma. Niye? Ani kapanış demek ani bir başlangıç anlamına geliyor. Burada tabii ruhsal alan da biraz tetiklenebilir bu anili beyin, hani süzgeçten geçerken bir ne oluyor falan <laughs> bir şaşırır ya, orada bir şaşırmalar seni yanlış yönlendirebilir bu anlamda. Ee, biraz panik yaptırabilir. Yapma. Yeni güzel bir şey de geliyor bu arada. Ee, o ayrı bir konu. Şimdi Satürn ve Plüton da hayatım seni ilişkilerde ve dünya görüşünde e, olgunlaşmaya çağırıyor. Diyor ki sen ilişkilerinde dengede misin aslan diyor. Sen çok mu veriyorsun? Ne kadar veriyorsun, ne kadar alıyorsun diyor. Alma verme dengeni bana göster diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani alma verme dengesi önemli burada diyor. Bunu ne kadar yapıyorsun diyor. Şimdi burada bir de Satürn olduğu için Satürn'de e, disiplin gezegeni biliyorsun. O anlamda da bizi değişime ve dönüşüme e, çağırıyor ve burada da bir sınav söz konusu. Nasıl bir sınav? Eylül biliyorsun bütün burçlar için çok fazla zorlayıcı geçti. Özellikle de senin için zorlayıcı geçti.
Ee, bu sebepten dolayı Ekim biraz daha öğrenmiş olarak başlayabileceğin bir ay olduğu için diyor ki sana hadi gel artık biz harekete geçelim. Eyleme geçelim. Biz artık çok düşündük. Biz artık çok yıprandık. Bir şeyler yapalım. Bir şeyleri olduralım artık. Hani kafamızda kurduk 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 da e, hani boşuna mı kuruyoruz? Harekete geçmiyor muyuz? Diye zorlayan bir gezegen var. Dolayısıyla seni burada başarıya itmek için özellikle de ilişkilerde aslanları dengeye ve başarıya getirmek için uğraşıyor ve bunun sonuçlarını da aslanlar çok güzel alıyorlar hayatım. Şimdi Güneş Terazi burcunda dedik ya, e, sosyal çevre burada yoğun derecede bir etkileşime geçiyor. Hani biraz geri çekildiyse bazı aslanlar, e, içine döndüyse artık dış dünyaya katılma zamanı olduğunu söylüyor ve dengeye gelmen gereken bir süreç olduğunu söylüyor. E biliyorsun bu ay bir de e, Ekim'de Venüs yayda hayatım. E, o yüzden ilişkilerde de çok romantik, tutku ve keyif konularında çok şanslı bir dönem. Yani ilişkilerde en Mars, en şanslı, <laughs> en Marslı diyorum. Kafayı bozdum Mars'la bu arada. En şanslı olduğun süreç. Jüpiter'de ikizlerde olduğu için bu bolluk, bereket gezegeni, arkadaşlıklar, yeni sosyal çevre, bir değişiklik söz konusu burada. İnsan değişikliği de söz konusu. Hayatına alacağın insanları biraz süzgeçten geçirmen gereken, artık sana iyi gelmeyen, desteklemeyen, senin hayatına bir şey katmayan insanlardan sistem bir tık uzaklaştırma da yolunda bu arada seni. Ve sana verdiği dersler var. Ne bileyim bir laf sokma, bir mesajdır mesela evren tarafından karşı tarafın sana laf sokması. Bu ne demektir? Senin kötülüğünü istiyor demektir. Seni aşağıya çekmek istiyor demektir. Bir sözle de bunu ağzından kaçırmıştır. Diyor ki evren sana bak aslan uyan diyor ya. Bununla diyor vakit geçirme, buna, bununla diyor selam et kelam etme. <laughs> O ne demek yani, kötü olma ama vıç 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 da olma diyor. Anlatabiliyor muyum hayatım? Yani genel etkileriyle kötü değil aslancığım. Gayet öğretici, bize her dönüştürücü, e, büyümeli bir ay. O yüzden güzel değerlendir hayatım. Sevgilerimi gönderiyorum bütün aslanlara. Mutlu, huzurlu, sağlıklı Ekim ayı diliyorum tekrar. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.